Terör örgütünü öven konuşmaların atıldığını gördüm. Bu HDP grubunda anayasal bir suç işlendi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcılarını göreve davet ediyorum. İlk önce buradan sözlerime buradan başlamak istiyorum. Biz terörsüz Türkiye'ye karşı değiliz. Terörsüz Türkiye'ye evet. Ama bunu yaparken Öcalan'ı muhatap almaya hayır. Biz bu toprakları Roman Diyojen'den aldık. Bunun tapusunu verirken de Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek tapudur. Bu tapunun sahibi de canlarını, kanlarını aziz bilen Türk milletine aittir. Ortak bir tapumuz yoktur. Bunu yaparken Lozan'ı tartışmaya açmaya, anayasayı tartışmaya açmaya hayır. Kürt'ü Öcalan'dan koruyacağız. Kürt'ü PKK'dan da koruyacağız. Ama Kürt'ün hakkını da arayacağız. Ama bunu yaparken de silahlı bir terör örgütü üzerinden bunun yapılmasına asla razı değiliz. Şimdi Kürtler üzerinden şu politikayı yürütüyorlar. Diyorlar ki, efendim biz bu kadar silahlı mücadeleyi vermiş olmasaydık bugün devlet sizi acaba muhatap alır mıydı acziyetine de bu devletin düşürülmesine hayır. Anayasayı koruyacağız. Türk yurdunu koruyacağız. Devlet bütünlüğünü koruyacağız. Bu devlet bütünlüğüne kasteden her kim varsa da bunun karşısında duracağız. Yani bu işler çok affedersiniz, özür dilerim. Devlet aklını Apo'nun bir yerine resmen yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni böyle bir acziyet içerisinde görmek beni bir meclis üyesi olarak gerçekten iki gündür üzüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Gazi Meclis'te Biji Apo, Serok Apo sloganlarını atılması beni uyutmadı Sayın Başkanım. Bu benim Orhan Tamer olarak, Şarkışla İl Genel Meclis üyesi olarak kendi görüşüm. Bu görüşüm beni bağlar. Parti grubumu, başka siyasi parti gruplarını şu grubu bu grubu olarak konuşmuyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek tapusu olduğunu, 85 milyonu bir ve bütün yapan bir tapu olduğunu düşünüyorum. Evet, Kürt'ün hakkını da savunacağız. Kürt'ü de koruyacağız. Ama Kürt'ü terör örgütünden önce koruyacağız. Kürt'ü APO'dan koruyacağız. Kürt'ü bölücülerden koruyacağız. Bunlar üzerinden bu sürecin yürütülmesine razı
Vasıta oluyorsun. Gerek yok bunlara. Kavurganın yanını sıçrar. Ben milli hassasiyetler hususunda burada hiç kimsenin birbirinden farkı yoktur. Ancak bunun böyle ölçüsünü doğru.
Söylemek, yani benim pozisyonum, benim mevkim burada il genel meclisine dair meselelerin konuşulmasını sağlayacak bir ortam oluşturmak. Bu hassasiyetinizi saygıyla karşılıyorum. Ancak bunlar siyasi parti teşkilatlarında yapması gereken izin.
Başkanım, biz de burada siyasi bir temsilciyiz, olur mu öyle bir şey ya?
Biz müsaade ederseniz, yani hepimizin söyleyeceği şeyler çıkar sevgili kardeşim. Bakın, Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya birbirlerini boğazladılar. Bunlar bugün Avrupa Birliği çerçevesinde bir araya geldiler. Dünyanın her yerinde herkes kavga ettiklerinde oturur, görüşür. Bu böyledir. Barışın başka bir yolu yoktur. Bu, müsaade eder misiniz Fikri Bey?
Devletler arasında olur zaten yani.
Müsaade eder misiniz? Bu taviz vermek falan değildir. Yan yana iki kişi birbiriyle hasımsa sürekli birbirlerini öldürerek bir neticeye varmaları mümkün değildir. Evet, devlet terör örgütüne diz çöktürmüştür. Ancak bundan sonraki süreçte güneyde, Suriye'de, Irak'ta olanları da bloke edebilmenin oranın uzantılarını, siz hepimiz biliyoruz ki buradaki bu taşeron terör örgütünü besleyenler ABD'dir. Sadece bugün değil, 1860'tan bu tarafa böyledir. 1860'tan beri Türkiye'de misyonerlik faaliyetlerinin en yoğun yapıldığı yerlerden birisi Sivas'tır. Bu mücadele siz üstü kapalı NATO'da müttefik olduğunuz ülkelerle de yürütüyorsunuz. Onun için bunların hepsini ben çok saygıya değer buluyorum. Ancak sorunu çözmek için atılan adımları ülkenin taviz vermesi, aklında bir filan yere, bunları ben çok bu meclis için uygun görmüyorum. Biz burada meclisimizi konuşalım. Benim sizinle milli hassasiyetimin farklı olması, buradaki herhangi bir arkadaşımızın farklı olması söz konusu değil. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olması gerekenlerin inanın yeri burası değil. O zaman çıkarız. Yarın başka meselelerin hukuki tartışmaları falan görür. Sevgili Orhan kardeşim, A'dan Z'ye hakkınız var kendi adınıza. Ancak ben bu meclisin, yani teşkilatımızda yapalım bu tür açıklamaları, il başkanlarımız yapar. Meclisin, yani Sivas İl Özel İdaresi bünyesinde yatırım programlarını çeken çeviren meclisin yeri inanın bunlar değil. Ben buyurun.
Başkanım, o zaman biz kendi milli ve manevi hassasiyetlerimizi burada bırakalım mı kapıda?
Hayır, hayır sevgili başkanım, benim kastettiğim o değil. Niye bırakalım?
Efendim bu gözlerime bakar mısın? Bak ben konuşmaya bile fırsat bulamıyorum. Tansiyon gözüme vurdu. Ben bir Türk ferdi olarak ben burada da haykırmam lazım ki sesim duyulsun.
Allah.
Benim tepkimi vermem lazım. Ben şu anda çok özür dilerim. Sayın Başkanım Mehmet Şarkışla'nın milli ve manevi hassasiyetlerinden arındırılmış görüyorum bu konuşmaları yapanın.
Ya yapmayın.
Benim arkadaşıma teşekkür edip bırakmam lazımken.
Şimdi
Yani böyle bir sistem yoktur efendim. Bu memleket bizim. Bu memleketi için biz kanımızı verdik.
hepimizin
Bu bayrakta benim atamın kanı var.
kanı var kardeşim ya. Hepimizin kanı var.
Biz o kanı koruyacağız efendim. Böyle bir dünya var mı?
Dedem,
Ben senin daha çok sert konuşmanı isterdim yani.
sevgili kardeşim, Sevgili kardeşim, ben dedemin abisi şehit, dedemin bizatihi kendisi milli mücadele gazisi. Hepimiz evimizde bir ömür boyunca bunun mücadelesini veriyoruz.
Başkanım ben sizden sadece Orhan Bey'e teşekkür etmenizi isterdim.
Ama
Biz milli
bakın siz bana
ve manevi duygularımız için canımızı veririz.
hepimiz veririz kardeşim, ne demek?
Vermezsiniz efendim, verseydim böyle tepki vermezdim.
Ömer Bey, kimsenin sevgili burada siz ya işte bu bir
Arkadaşıma 3 kere isim zikretti diye. Ben suçlunun ismini zikretmezsem suçlu olduğunu anlatamam ona efendim.
Ömer abi sen de o kadar milliyetçi, sen de o kadar milliyetçi.
propaganda vasıtası. Siz diyor mesela bu müsaade eder misin Ömer Bey?
Tartışıyorum işte Musa abi ya.
Abi ya.
Tartışıyorum abi, niye tartışıyorum?
Hayır abi, bunun makinası yok ki birbirimize soralım.
Ömer kardeş,
Tamam tartışıyorum
Kim ne var?
Ömer kardeş,
işte abi, senin de o tepkiyi vermeni istiyorum.
Kim ne var?
Ömer kardeş, müsaade
Özel
Musa abi ben senin de daha çok
eder misin?
Başkanım Atatürk'ün konu farklı abi.
konuşmanı istiyorum.
Sevgili Ömer kardeş, bizim ben konuşulmaz demiyorum.
Ama burada konuşulmaz diyor abi, kesiyor, olmaz.
Böyle bir şey söylemedim ben.
Öyle dedin efendim.
Burada propagandasını yapacak cümle, ya bakın, 4 tane silahı leğenin içine koyup yaktılar bunu.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımızı hiç eleştirmedik. Oraya bir parantez açtık.
Şimdi Ömer abi bakın meclisi meclis başkanına yönettirmiyorsunuz.
Ya ben, ya
Burada burası bağırma yeri değil. Biz de bağırmasını biliriz. Hep beraber bağırırız.
Bağır kardeş, ne diyorsun ya? Bize meydan mı okuyorsun ya?
Birbirimize bu şekilde davranamayız.
Bize meydan mı okuyorsun ya? Bağır kardeş Allah aşkına.
Meclisi germeyin. Bırakın meclisi, meclis başkanı yönetsin.
Abi meclis başkanı gelmesin o zaman.
Usulünce sözünüzü alın ve sakince konuşun.
Konuştuk işte, tamam bitti.
Ya abi konunun muhatabı bile boş gibi açıklamasını yaptı.
ben
Helal olsun. Adam dinliyor akabinde.
ya
Ömer abi etme ya.
Tamam da meclis başkanı da teşekkürü bırakacak.
Sen geliyorsun. Sen geliyorsun abi. Adam sözünü bitirmedi ya.
ya şimdi Ömer Bey, bana buradan ne yapmam gerektiğini telkin ederseniz ben de size telkin ederim.
Onu da yaşadık biz yani.
Şimdi onun haber yapılması nasıl ya Ömer Bey bir dinlemek.
4 tane silah koydunuz ya. O güveci de siz yaptırdınız. Biz yaptırmadık ki efendim ya.
Ya azizim bakın ben nezaketle dinledim. Lütfen nezaketle dinleyin. Cümle bitireyim ya. Ömerciğim yapmayın ya. Şimdi onu propaganda vasıtası olarak görüyorsanız burada da bunların mütemadiyen konuşulması bu propagandaya alet olmaktır. Milli hassasiyetinizi ifade etmek başka bir şeydir. Bir terör örgütü liderinin adını bir mecliste birden fazla defa tekrar ederek konuşmak başka bir şeydir. Bu bir bilinçaltına üflemektir. Ben bunu ifade etmeye çalışıyorum. Siz buna başka bir şey söyleyin.
Efendim diyor üflemekse bir siyasi partinin genel başkanı öyle üflemiyor da biz suçlunun ismini söylüyoruz.
Ya yapmayın. Bunu burada mı?
Biz vatan haininin ismini zikretmiyoruz. İsmini söylüyoruz ki millet duysun. Bu adam vatan hainidir. Bir adam da onu önder olarak görüyor. Ona hiç tepkimiz yoktur. Nasıl oluyor efendim ya?
Şimdi bakın.
Kurucu önder diyor. Bizim 2 tane önderimiz var ya. Bir Efendimiz, bir de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Başka bizim önderimiz yok. Türkiye Cumhuriyeti temelinde kurucu İslam dünyasında İslam'ı bize aşılamış, başka önder biz tanımayız.
Sevgili kardeşim.
Vatan haininden, bebek katilinden önder olmaz Sayın Başkan.
Bizim susmamız onların propaganda yapmasını engellemiyor ama.
Hiçbir Türk milliyetçisi de 600 tane milletvekilinin temsil ettiği, aslı Türk milletinin olan bir mecliste PKK'nın terör örgütünün propagandasını yapılmasını kabul edemez.
Ya sevgili kardeşim.
Açık ve nettir bu. Kimsenin de böyle bir ne hakkı vardır ne yetkisi vardır. Bu hak ve yetki millettedir. Getirsinler referandumla sorsunlar. Gelip orada referandum şey yapabiliyor mu, propaganda yapılabiliyor mu? Ya da gelip mecliste davet edip konuşulabiliyor mu? Millete sorsunlar. Kendi kafalarına göre oradan ahkam kesip çağırmasınlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi, millet iradesinin 2 sene evvel sizin de paydaşı olduğunuz Cumhur İttifakı'yla teşekkül etmiş bir meclistir. Orada konuşulan şey 5 sene sonrasına kadar bu milletin gündemi tayin etme hakkına sahiptir. Şimdi meclisin içerisinde bile bulunmaya yer bulamamış olmamızı ben bir tarafa bırakıyorum. Çok saygıya değer buluyorum. Bir kişilik bir ifadenin bile bir ifade hürriyeti olduğunu kabul ediyorum. Ama biz bunu ifade etme hürriyetimiz var. Mecliste konuşmalarına yetki verdiklerimiz bunu konuşmayacak dersek Türkiye'de hiç kimse birbiriyle yan yana oturamaz. Bu başka bir şey. Milli hassasiyetlerimizi kimse teraziye koyamaz, tartamaz. Yani senin önderin Hazreti Resulullah da benimki değil mi kardeşim? Bu da kimin değil? Bunlar siyaset malzemesi midir Allah aşkına?
Biz siyasi malzeme kullanıyoruz.
Olmaz bu. Ama bu siyaset işte.
Adam önder diye. Efendim bir siyasi partinin genel başkanı. Burada Abdullah Öcalan'ın ismini suçlu diye, vatan haini diye söylüyoruz.
Sevgili Ömer kardeşim.
Biz ona önder demiyoruz.
Ben ya
Abdullah Öcalan it oğlu ittir, bu memleketin başının belasıdır.
hepimiz aynı kanaatteyiz.
Tamam ama sen...
Ama
Ya başkanım bak, bir siyasi partinin genel başkanı önder diye hitap ediyor. Bir kere tepki verdiniz mi?
Onu da tasvip etmiyoruz abi.
ya
Etmediğini bana beyan et Musa abi o zaman.
Etmiyoruz abi.
Etmediğini beyan et.
ben onun yerinin burası diyorum.
Abi bana beyan etmezsen ben bilmem abi
Ömer Bey,
Bunu abi
onu.
Ömer Bey, Ömer
oylamaya mı sunak? Bunlar
Yok abi, gerek yok ki.
Bey, Ömer Bey, bu meclisin yeri değil işte.
Başkanım oradan oylamaya sunak. Takdir yok
Bunu söylemek
Sağ ol efendim.
etmiyoruz yani.
istiyorum. Biz
Teşekkür
Yani Allah
birbirimize
ederim.
aşkına hep aynı düşünüyor.
Teşekkür ederim.
Orhan Baba ne konuştuysa aynısını düşünüyor zaten.
bunlar konuşuruz ama burası sizin konuşun.
Ama hayır.
Hayır konuşuruz Orhan Yok abi konuşuruz.
Yani devlet Bey'e bir şey sokuşturmak sizin işinizdir.
Ben Devlet Bey'e bir şey söylemedim başkanım.
Ama bunu bu lafların gider orası kardeşim.
Ben devlet hiçbir şey söylemedim.
Mecliste bu işi yürütenler bunlar yani.
Bak eski meclis üyesi arkadaşlarımız var burada.
Olur mu ya?
Her yıl bak Devlet Bahçeli ameliyat oldu, burada geçmiş olsun dileyemedim.
Ya hepimiz.